Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla beraber iftar hazırlığında vlog tarzında çok güzel bir seksi bir video çekeceğiz. Yanımızda Muhammed kardeşimiz var.
Aynen.
Eski videolardan onu hatırlarsınız diye umuyorum. Çok güzel videolarımız vardı hep beraber ama o videolar silindi. Zaten başta bunun açıklamasını yaptım. Bugün e, vlog tarzında çok eğlenceli ve güzel bir video olacak. Hissedebiliyorum. Çünkü yanımızda Muhammed var. Muhammed olmasaydı bu kadar kesin konuşmazdım.
Saat kaç Ömer?
Saat beş sularındayız. İftara bir saatimiz var ve hiçbir şey hazır değil. Yani bir saatte ne tür bir mangal yapabiliriz onu çok merak ediyorum. Daha yürüyeceğiz, bayağı, bayağı da bir yürüyeceğiz. Oruç zaten başımıza vurdu. Artı başımıza vurdu yani arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şu anda bir ajan tarafından takipteyiz. Ajanı görüyorsunuz. kırk beş dakikamız var ama elde hazırda hiçbir şey yok. Şu anda biz gidiyoruz. Elimizde ne var Muhammed? Sen ne aldın bize? Muhammed.
Ramazan'ı vazgeçin. Tahmin edin oğlum, içecek.
Muhammed Bim'den, tamam mı? <laughs> Bim'den bu Ramazan için dağıtılan kartlar yok mu? Yardım kartları. Onlardan gitmiş bize Ramazan şerbeti almış. İşte mekanımız. Şu anda size sadece ortamı göstermek istiyorum, tamam mı? Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. O çok izlediğimiz var ya. O dörtlü değil muhabbeti gerçek oldu.
Dörtlü değil mi? Oldu mu?
Biz mangalımızı yaparken bizim manitalar da burada salata yapıyorlar. Benim benim manita şahsi, benim şahsi karı bayanım. Bu da e, Nurullah'ın şahsi <laughs> karı bayanı.
Geç geç geç. Aynen, hemen hemen.
Hemen olmayan et, hayali eti pişiriyorum.
<laughs> Onu çıplatmayayım Ömer. Göster o şivini.
Bak hareket bu şekilde, anladın mı? Bak hareket bu.
Bırak Ömer, boş ver. <laughs> Boş ver. Etlerimiz hazırlanıyor. Bu ne biçim bir et Nurla?
Kuzen bu pirzola.
Pirzola.
Zengin işine benzeyip fakir işi, tamam mı?
Fakir işi.
Anlatabildim mi?
Kaç dakikamız kaldı? Bir dakika dostlar.
Hemen gösteriyoruz. Bak benim iPhone, iPhone on, on beş, tamam mı?
Bir göster bakalım.
Şöyle göstereyim. on yedi buçuk geçiyor. Yani kaldı kırk dakika, kırk dakika kaldı.
Saat on sekiz on geç. Nasıl kırk dakika lan?
Çevir bir çevir bakalım.
Öyle bir şey işte arkadaş. Önemli bir şey değil.
Tell me, what can I do? I just wanna taste.
Bak Nurla. İnsanoğlu maçı diye bir şey icat etmiş arkadaşlar.
Güzel bitti. Bitti ne?
Demirden yapılmış alaşımlı eline gelmiş.
Harbiden öyle. Sen iğrenç misin?
Bu mu?
Pislik misin sen?
Evet.
Az önce kimin içine soktun mu?
Sen <laughs> Şş, orayı kesiyoruz arkadaşlar.
Öyle. Köpek kedi yiyecektik yine video çekecek.
Gerçekten Yusuf çok sinirli. Yani odada Yusuf'a veda etmemiz gerekiyor sanıyorum.
Tabak, tabak mı? Bu bu bu.
Tabak!
Tabak, tabak. Ha, tabak.
Gençler tabak verin. Polat ee, sevgilim.
Al abla. Kaç geçiyor?
elli beş. Ee, an itibariyle sekiz dakikamız kalmış bulunmaktadır.
sekiz dakika tamam. Güzel bir su, suyla iftarı açarız. Ardından da bir yetmişlik.
sekiz dakika değil mi lan? on ikide okunuyor.
Niye o senin nasibin? Ulan yavşak götünü niye çeviriyorsun ya? Et veriyoruz götünü çeviriyor bize. Tam yavşak.
Allahu Ekber.
Ye bakalım canım.
Naz yapıyor, naz naz.
Naz yapma canım, yiyebilirsin.
<laughs> Onun da gönlü var Ömer.
Onun da gönlü var, farkındayım. Kavga etmeyin. Hayır kavga yok. Ulan kavga.
Aynen.
Etleri pişirdik. Ee, Mehmet.
Pirzolamız var, kanatımız var, güzel pişmiş. Domuz olduğuna eminiz.
Mehmet.
Sıkıntı yok, ee, her zaman.
Sen buradan eve gider misin yoksa taksi mi çağırsam? <laughs> Eline emeğine sağlık, sen bir <laughs> gitsen mi acaba?
Eline emeğine sağlık Mehmetciğim.
İlk e, ez ilk ezan. <laughs> Şu anda ezanımız okudu. Şu anda e, soframız bu şekilde. Açlar hemen e, yiyiştiler mesela bu.
Kim bunu pişirdi?
Çiğ, çiğ et yiyeceğiz.
Onu ben, onu, onu Ömer yaptı.
Allah çarpsın çiğ et yiyeceğiz bir saniye. Çiğ et yiyeceğiz şu an.
Onu kanalın sahibi Ömer yaptı.
Harbiden çiğ et yiyeceğiz.
Ee, altı arkadaş mı?
Şimdi bizim bir tane arkadaş var, tamam mı?
Allah.
Bizim arkadaş ortamında sigara içen çok insan vardı. Bu çocuk da diyordu ki ben diyor sigara içmem hayatta diyor. Bu kadar lanet iğrenç bir şey içmem. Eyvallah. Çocuk böyle kaçıyordu. Hani bizim ortamda sigara içenler vardı. Çocuk kaçıyordu. Bizden kaçıyordu. Ben içmiyorum tabii ki de. Bizden kaçıyordu ama ortamda herkes sigara içiyor.
Aynen.
Ulan geçen okul, okulun oraya gittim. Ulan bir baktım çocuk amına koyayım. İki tane sigara böyle almış. Böyle içiyor.
Ömer ve yalanları.
Çocuk.
Ya bıraksana salak. Benim karnım esnedi, kaburgalarımı yeni yaptım.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik, tamam mı? Ondan sonracığıma Yusuf Bey göstermek istiyorum hamaratlığı dil, diller, dillere destan.
Sofra Yusuf'a kaldı zaten.
Şimdi ben bir kelime söyleyeceğim.
Evet.
Nurlan kulaklarında kulaklık var. Son sesle müzik dinliyor. Bakalım doğru tahmin edebilecek mi?
Tamam.
Nurullah sana götten çakacağım.
Hesabı ben vereceğim.
Nurullah sende beyin yok.
Nurla senin amına koyayım.
Küfür yok yok küfür yok.
Ömer senin burnun çok büyük.
Ömer senin burnunu s**. Evet arkadaşlar, burası da Menese Çay Bahçesi. Şu anda biz iftarımızı açtık. Gerçekten güzel anlar oldu. Fazla burayı tanıtamadık ama girişte kısa ve güzel bir video yaptık. Umarım beğenirsiniz. Şimdi de bir Nurullah kardeşimize çıtırdan bir hesap kitleme muhabbetimiz var.
İçeri geçelim.
Şimdi içeri geçeceğiz. Ee, Nurullah beyefendi bakalım.
Ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Aynen abi, teşekkür ederim. Bu misafirperverliğinizden dolayı Allah razı olsun.
Abicim gerçekten çok teşekkür ederiz yani bu kadar misafirin içerisinde yani bize çok önem gösterdin. Abi fiyat, ücretimiz ne kadar tutuyor? Abi yok öyle şey mi olur? Öyle şey mi olur abi? O
Abi seni düşünmen yeter, baş tacısın.
Sıkıntı yok.
İnşallah e, farklı günlerde diğer videolarımıza da sana yer vermeyi düşünüyoruz, buralara gelip tanıtmayı. Sen gerçekten baş tacısın abi, seviyoruz seni.
Yani arkadaşlar günahı bana kilitledi.
Günahımızı ne kadar e... <laughs> yakın, yakın çekim çeker misin bunların parasını?
<laughs>
<laughs>
Yüzü de önemli. Şimdi yüzü de önemli olur.
Abi şey de sekiz yüz son para.
<laughs>
Abi hakkını helal et.
Abim hakkını helal et, baş tacısın, seviyorum seni.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Başka birine tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsin abi.
Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle geçti. Umarım güzel ve eğlenceli bir video çıkarmışızdır. Sizden ricam videoyu beğenip altına yorum bırakırsanız ve artı kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz, mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Geleceğim mi?